Merhabalar, bugün sizlere After Effects'te timeline'da bulunan özellikleri anlatacağım. Gözümüz önünde bulunan ama çoğu zaman ne işe yaradığını bile bilmediğimiz özellikleri anlatacağım sizlere. Tek tek açıklayacağım. Hazırsanız videoya geçelim. İlk özelliğimiz bir layer'ın ekranda görünüp ya da görünmemesi ile ilgili. Zaten buradan ikondan da anlaşılacağı üzere burada bir göz ikonu var. Bu göze tıkladığımızda bu layer'ı ekrandan kaldırıyoruz. Tekrar tıkladığımızda da ekrana getiriyoruz. Yani ekranda görünsün ya da görünmesini belirlediğimiz bir özellik. Daha sonra yanındaki özelliğe geldiğimizde ise buradaki özelliğimi aktif ettiğimde ekranda sadece bu layer'ım kalıyor. Diğer layer'ları görmek istemediğimde, sadece bu layer üzerinde çalışmak istediğimde gelip o layer'ın özelliğini aktif ettiğimde o layer ekranda kalmış oluyor. Diğer bir özelliğimize geçtiğimizde ikondan da anlaşılacağı üzere bu layer'ı kilitliyor. Ben bu layer'ımı kilitlediğimde artık bu layer ile ilgili herhangi bir işlem yapamıyorum. Ekranımda bu layer sabit bir şekilde orada kalmış oluyor. Diğer özelliğimiz ise shy. Bu özellik şu işe yarıyor. Mesela bir tane layer seçtim. Geldim shy'a tıkladım. Gördüğünüz gibi buna tıkladığımda ikonda bir değişiklik oluyor. Daha sonra geldim buna da tıkladım. Buna da tıkladım. Yani 3 tane layer'ımı aslında şu sol en üstte, sağ en altta ve bir tane dosya, şuradaki dosyanın shy özelliklerini aktif ettim. Şu an ekranda görünür herhangi bir şey yok. Zaten bu özellik sahnemde herhangi bir değişikliğe neden olmuyor. Bunun özelliği şu. Shy ikonuna tıkladığımda shy özelliğini aktif etmiş olduğum layer'ları gizliyor. Buradaki dikkat etmemiz gereken nokta ise şu. Bu layer'lar sadece çalışma alanımda gizleniyor. Yani ekranda herhangi bir gizlenme, sahnemde herhangi bir gizlenme olmuyor. Tekrar bu ikona bastığımda da layer'larımın tekrar geldiğini görebilirim. Bunları tekrar eski haline çevirdiğimde artık bastığımda herhangi bir işlem olmayacak. Bunu çok karmaşık projelerde, yüzlerce layer'ın olduğu projelerde layer'ların karışmaması için kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir özellik. Diğer özelliğimize geldiğimizde ise bu yıldız ikonuna benzeyen özelliğimiz şu işe yarıyor. Mesela bir tane vektör dosyamız var. Geliyorum, bu vektör dosyasını büyütüyorum. Büyüttükçe görüntünün bozulduğunu hissediyoruz. Bu görüntünün bozulmasını istemiyorsak buradaki özelliği aktif edersek gördüğünüz gibi görüntüde hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Bu özelliği genelde kamerada zoom yaparken görüntünün bozulmaması için kullanabilirsiniz. Bu da gayet kullanışlı bir özellik. Gördüğünüz gibi bunu aktif ettiğimde herhangi bir bozulma olmuyor. Tekrar bunu eski haline çevireyim. Tamamdır. Diğer özelliğimize geldiğimizde ise bu özellik kalite ile ilgili. Şöyle ekrana biraz yaklaşayım. Daha net anlayalım. Bu özelliğimizin 3 tane seçeneği var. Sola doğru yatay, kıvrımlı ve sağa doğru yatay olmak şekilde 3 tane seçeneği var. Sola doğru yatayda kalitemiz en yüksek. Kıvrımlı da kalitemiz orta. Sağa doğru yatayda ise kalitemiz bozuluyor. Gittikçe bozulmuş bir kalite alıyoruz. Bu render'daki kalitenin belirlenmesini sağlıyor. Bu özelliği şu gibi durumlarda kullanabilirsiniz. Yapmış olduğunuz animasyonu preview'de izlemek istiyorsunuz ama space tuşuna bastığınızda animasyonun ilerlemediğini görüyorsunuz. Yani timeline'daki şuradaki barın ilerlemediğini görüyorsunuz.
Burada herhangi bir layer'da çok fazla efektiniz olabilir. Bu efekt animasyonun akışını, daha doğrusu preview'deki sizin görüntünüzü engelliyor olabilir. Buradan gelip kaliteyi düşürürseniz herhangi bir takılma olmadan sadece o layer'ın kalitesini düşürerek preview'de istediğiniz gibi izleyebilirsiniz. Bu gibi durumlarda bunu kullanabilirsiniz. Geldik bir sonraki özelliğimiz blur özelliği. Blur özelliğini açtığımızda da herhangi bir animasyon verdiğimizde daha gerçekçi bir görüntü elde edebiliyoruz. Mesela şöyle örnek vereyim. Buna bir tane position animasyonu verelim. Buradan saniyelerimizi biraz kısalım. Birinci saniyede bunun böyle sağa doğru gittiğini farz edelim. Bu şekilde giderken blurlu bir şekilde gidiyor. Ama ben bu blur'u kaldırdığımda çok keskin bir net bir şekilde sadece oradan oraya bir geçiş yapmış oluyor. Bu blur sayesinde de daha gerçekçi, daha efektif animasyonlar verebilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz ise Adjustment Layer özelliği. Bu şu işe yarıyor. Altında bulunan bütün layer'lara tek bir efekti uygulamamıza yarıyor. Uygulama olarak göstermem gerekirse Adjustment Layer'ım seçiliyken geldim, blur'u aldım. Adjustment'ın üzerine sürükledim, bıraktım. Daha sonra buradaki efektimdeki blur'u arttırdığımda sadece bu layer'ın değil, altında bulunan bütün layer'daki elementlerin blur'unun açıldığını görebilirim. Buradaki adjustment özelliğimi kaldırdığımda, bunu da gözünü kapatırsam gördüğünüz gibi bu efektten etkilenen herhangi bir layer yokken adjustment'ı açıp bu layer'ımı da görünür yaptığımda altındaki bütün layer'lara o efekti vermiş oluyoruz. Bir diğer özelliğimiz ise 3 boyut özelliği. Herhangi bir kamera hareketi yapacağımızda bu kamera hareketinden diğer layer'ların da etkilenmesini istersek, onların da kamerayla birlikte hareket etmesini istersek buradaki 3 boyutu aktif etmemiz gerekiyor. Hemen bunu da uygulamalı olarak göstereyim. Şuradaki adjustment layer'ımı bir kaldırayım öncelikle. Geldim, buradaki layer'ımın 3 boyutlu özelliğini açtım. Daha sonra kameraya geldim, sağ tıkladım. Dedim ki create kamera dedim. Buradan bir tane null object oluşturdum. Geldim, bunun position'ın P'sine bastım. Biraz yakınlaştırma hareketi yaptığımda gördüğünüz gibi sadece 3 boyut özelliği açık olan layer'ım bu kamerayla birlikte hareket etmiş oldu. Diğer layer'larım da hareket etmesini istersem, mesela buradaki yazımın da kamera hareketiyle birlikte hareket etmesini istersem gelip bunun da 3 boyutunu açtığımda gördüğünüz gibi onun da kamera hareketinden etkilendiğini şu şekilde görebilirsiniz. Tekrardan bunları geriye aldım. Gelelim diğer özelliğimize. Diğer özelliğimiz ise mod. Bu mod seçeneği bir layer'ın diğer layer'la nasıl karışacağını, piksel olarak nasıl iç içe geçeceğini belirtiyor aslında. Bu kısımda birden fazla mod seçeneğimiz var. Buradaki modları kendiniz deneyerek sahnenize göre isterseniz daha sinematik görüntüler ya da daha ışık isteyen görüntülerde buradaki efektleri, görüntüleri uygulayarak yapabilirsiniz. Mesela bu overlay verdiğimde bunun altındaki katmanlarla nasıl etkileşime gireceğini, onlarla nasıl karışacağını dediğim gibi burada belirlemiş oluyoruz. Tekrardan bunu normale aldım. Geldik yanındaki özelliğe. Buradaki yanımızdaki özellik track matte özelliği. Bu özellik sayesinde bir maskeleme yapabiliyoruz. Nasıl yani dediğimizde burada bir tane maskem var. Maskemin gözünü açtım. Geldim yazımı şuradan alpha matte maska maskeledim. Artık buradaki yazım benim maskemin sınırlarının içinde oluyor. Peki bunu maskelediğimizde ne oluyor dersek, benim buradaki maskemin alanının içinde benim yazım görünür oluyor. Maskemden dışarı çıktığımda da artık Maskenin dışında bu yazı görünmez oluyor. Hatta şu şekilde maskemin dışına çıkarttığımda gördüğünüz gibi artık yazım görünmez oluyor. Tekrar maskenin içine soktuğumda da bu yazı görünür bir şekilde oluyor. Gelelim diğer ve son özelliğimize. Buradaki de özelliğimiz parent ve link özelliği. Burada iki tane nesneyi birbirine bağlayabiliyoruz ve birbirleriyle hareket etmesini sağlayabiliyoruz. Örnek vermem gerekirse buradaki vektörümü alıp aşağıdaki kompozisyonuma bağladığımda bu kompozisyonu nereye hareket ettirirsem diğer layer'ımın da onunla birlikte hareket ettiğini görebilirim. Hatta yazımı da alıp bunu da buradaki kompozisyona bağladığımda üçünün birlikte hareket ettiğini görebilirim. Böylelikle de son özelliğimizi göstermiş oldum. Timeline'da bulunan layer'lara ait özelliklerimizi bu videoda inceledik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.